Merhabalar, adım Şüheda Apaydın. Ee, Kaymakamlığımızın Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı'nın etkinliği olan bu kursumuza katılıyorum. Daha öncesinde de katılmıştım ben, kağıt rölyef kursuna katılmıştım. Güzel çerçeveler yaptık. Hem kendime katkı oldu, harçlık olarak bir kazancımız oluyor. Hem emek üretiyoruz, burada arkadaş çevremiz oluyor. Bir şeylerle uğraşmak insana gerçekten kendini çok iyi hissettiriyor. Psikolojik açıdan da faydalı olduğumuzu hissediyoruz. Biz bayanlar sanki ev işlerinden, evin içinde boğuluyoruz, kayboluyoruz bazen. Ama bir şeyler ürettiğimizde bir işe yaradığımızı daha çok hissediyoruz. Her zamanki rutinlerimizden çıktığımızda. Ve bunu ben yaptım. Mesela evime gelen kişi kağıt rölyef tablama, salonuma taktım. Ben yaptım deyince ne kadar güzel olmuş, sen mi yaptın, ben hani çok şaşırıyorlar, hazır aldım zannediyorlar. Ve bu kursumuzda da, geri dönüşüm kursunda da artık evde kullandığımız şeylere bundan ne yapabilirim diye düşünmeye başladık. Hani bunu şunu yaparım, şura e, bu şekilde değerlendiririm diye bakmaya başladık. Mesela zeytinim bitmişti. Zeytin kutusundan ders çalışıyorum, masama dedim bize e, kalemlik yapabilirim. Ondan sonra çocuklarıma meyve özü e, tüketmiştik. Onun ambalajından, köpüğünden bu şekilde bir süs ürettik. Mesela içtiğimiz maden suyunu bile artık çöpe atmıyoruz. Bu şekilde sarıp, bu farklı bir süslemesi. Bu şekilde boyanarak da süslenebiliyor. İşte hazır hasırla. Bu e, tamamen bizim hayal gücümüze bağlı süslemesi. Bu iplerden yaprak yaptık. Burada kalan atık iplerden mesela mobilyamıza uygun, kendi evimdeki eşyalara uygun bir renk seçtim özellikle. Yani dediğim gibi üretmek kadına herkese iyi gelir ve herkese tavsiye ediyorum. İnşallah bu Türkiye'nin genelinde bu projeler daha çok yaygınlaşır diyorum. Herkese kolaylıklar diliyorum.